Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi daha önce de çekimler yaptık. Çıplak Tuzak 2 diye daha önce vardı. Bir de vardı esasında değil. Maalesef erkeği tuzağa düşüren kişileri tuzağa çekiyorlar. Az önce de Gamze Fatih diye birisi. Öncelikle bize arkadaş isteği attı. Önce el salladı. Ondan sonra el salladı. Selam etti. Bize ağır aldı. Nasılsınız? Vesaire. Sonra ben tanıyamadım. Ondan dedim. O da dedi. O da burada yazmış. WhatsApp dedim yaz. Buyurun arkadaş isteğiniz geldi. El salladınız. Selam dediniz. Buyurun. Sizi bekliyorum. Tövbe burada tabii hemen alçakça teklifini sundu. Bir nevi tuzağa çekiyor. Tabii bize ayıkız. Burada video bizi aradı. Burada bizi aradı kaç defa. Burada bizi aradı defalarca. Burada bizi daha önce aradı. Ne yapıyorsun falan dedi. Ben de bir nevi tabii uyanığız. Bizi tuzağa çekiyor. Ne oldu falan dedi. Çekim yaptık. Diğer videoyla birlikte arkadaşlar. Aslında Facebook kayıtlı olmasa telefona tam sağlam bir parça çekecektim. O yüzden arkadaşlar dikkatli olmak lazım. Abdullah Kız'ı tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Biz de kalmadık arkadaşlar. Herkes dikkatli olsun.